Spotify linkine dokunup bu podcast'i dinlemek için değerli vaktinden harcayan herkese selam olsun. Baksana Sen Şu İşe adlı podcast'e hepiniz hoş geldiniz. 24 Aralık sabahı Ankara'dakiler karlı bir güne uyandılar. Yani kar dediğimde çok azıcık bir kar yağmıştı, öyle söyleyeyim ama bizim milletimiz kar çok seviyor. <laughs> Otofaya düşmedim. Kar çok seviyor. Ya bu kara gömmek, işte kar topu oynamak, karda yürümek. Yani bizim milletimiz hakikaten çok seviyor işte havuç takmak burna falan. Ama ne yalan söyleyeyim, yıllardır adam akıllı kar gördüğüm yok yani. Hani çok soğuk yerlerde yaşamadım belki diyeceğim de İç Anadolu'nun en soğuk yerlerinde bulundum. Ciddi manada çok yüksek miktarda kar uzun süredir görmedim. Eskiden İstanbul'dayken ciddi manada çok kar yağardı. Ama hasret kaldık ya. Hiç uzun süredir yağmıyor. En son Taraşanlar'da bahsetmiştik. Osman abinin bahsettiği bir 2016'da bir ciddi kar yağmış. Daha doğrusu ben yoktum orada, yağmış. O zaman bir var. Ondan sonrasını ben de hatırlamıyorum. Hani yakınlarımız var, şeylerimiz var ama ben oradayken de çok ufakken yağmıştı. Hani öyle hatta tatil falan da olmuştu. Ama uzun süredir İstanbul'da kara hasret. Ankara'da da yani yüksek kesimlere yağıyor. Hani Keçiören'e yağıyor. İşte diyorlar ki Ankara beyaza büründü falan. Yani halbuki asıl merkezi yerlerde hiç kar yok. Ki burada da yağmış. Yağdı ve kısa sürede eriyiverdi zaten. Hani bir tane çocuk gördüm. Böyle karları toplayıp herhalde evindeki buzluğa götürüyordu. Hepimiz yapmışızdır onu, buzluğa götürüp. Sanki ne yapacaksak yani. Ama yaptık kesinlikle yani. İşte kardan adam yapardık. Zeytinden ağız, kömürden burun, kömürden göz yani burnu. Burun havuçtan. Güzel oluyordu. Kafaya şapka işte atkı bağlıyorduk boynuna falan. Gayet güzel oluyordu yani ama uzun süredir ya kara hasretiz. Hani üniversitenin ilk yılında, bundan işte 4 sene önce, gene 2016'ya geliyor olay. Konya'dayken çok ciddi bir kar yağmıştı. Artık dize kadar tipi mipi bilmem ne. O zaman hani zaten biliyorsunuz üniversitelerin yönetimi ayrı olduğundan dolayı rektör tarafından karar verilen bir durum var. O zaman bizim okullar tatil olmuştu bir gün. Ertesi gün de güneş çıkmıştı ama buzlanmadan dolayı bir tatil yapmışlardı bizde. Ama hava gayet de güzeldi. Biz de demiştik hani tatilse tatil falan diye. Hatta sınavımız ertelenmişti. Sınav haftası olmuştu hatırlıyorum. Bir de geçen sene mi ondan önceki sene mi hatırlamıyorum. Bir kar bir tipi inanılmaz bir soğuk. Yani önümüzü göremeyeceğimiz kadar.
Ev arkadaşlarımla beraber hani çok ciddi bir kumar oynadık. Dışarıda felaket bir kar yağmaya başladı. Ben de hatta o zaman kar snapleri başladı falan tarzı bir Instagram hikayesi atmıştım. Ama felaket bir kar yağıyor ve bakıyorum meteorolojiden kar yağışı devam edecek, hiç durmayacak şeklinde gösteriyor. Ve ertesi günde çok kritik bir sınavımız var. Ama hiç çalışasımız yok. Kar lapa lapa yağıyor. Yani ev sıcak, çay falan içiyoruz bilmem ne. İnanılmaz kar yağıyor. Ne yapalım ne edelim? O zaman da Kanal D'de <laughs> Hızlı ve Öfkeli'nin Tokyo Drift filmini koymuşlar. Ya Netflix'ten izle, ne bileyim internetten aç izle. Ama işte televizyonda yayınlanınca tadı çok farklı oluyor. Biz oturduk başladık bunu izlemeye. Ulan çalışalım çalışmayalım dedik. Ulan yarın zaten tatil olur. Başlarından dedik. Sınava da çalışmadık. Arkadaşlarım yani herkes de hemfikirdi yani yarın tatil olacak konusunda. Çünkü çok ciddi bir kar yağıyordu. İnanılmaz bir tipi bilmem ne. Baya her yer bembeyaz oldu ve eriyecek gibi de değil. Hani bakıyoruz da bir yandan bilimsel olarak da inceliyoruz meteorolojiden falan filan. Biri Android'in hava durumuna bakıyor, biri iOS'un bakıyor, biri meteorolojinin bakıyor. Hani oradan da karşılaştırma da yapıyoruz. Ertesi gün hani ben alarmımı da kurdum her ihtimale karşı. Ev arkadaşımın küfürleriyle uyandım falan. Ne oldu ya dedim. <laughs> Dedi okul tatili olmamış. Allah dedim kahretmesin. Çabuk dedim okula gidelim de ders falan çalışırız bari diye. Ama felaket öyle bir kar vardı ki yüzümüzde falan kar toplanmışlardı. Grader'i göremiyorduk. Önümüzde kar küreme aracı var. Göremiyorduk tipiden. Yani nasıl gittik okula bilmiyorum. Sınav olduk döndük. Herkes ama birinin ayakkabısına su girmiş, öbürü düşmüş, öbürü bilmem ne olmuş. Felaketti yani insanlar bayağı mağdur olmuştu. Çok felaketti yani. Bir ya da iki sene önceydi tam hatırlamıyorum. Ama çalışanlar değil de, çalışanlar açısından değil de genelde çocuklar açısından özellikle tatil olduğunda kar çok sevilen bir karlı hava çok sevilen bir hava durumu oluyor. Özellikle çocuklar tarafından ben de çok severdim yani. Karın haricinde buz, hani bugün karlıydı ama dün de ciddi bir kar soğuğu da vardı havada. Hani diyorlar ya kar yağınca yumuşadı falan filan muhabbeti. Ne olursa olsun şu an hani pandemi dönemi olsun olmasın artık bir yeni bir güruh çıktı ortaya. Bu güruhun adı da sürekli yürüyenler. Şimdi bizim Türk insanının bazı ne derler? Bazı sosyal aktiviteleri vardı. İşte pikniğe gitmek, AVM'de gezinmek, AVM'de vakit geçirmek, işte kafede oturmak. Şimdi bunlar tamamen iptal olduğu için İnsanlarımız da farklı şeyler bulmaya çalışıyorlar. Haklı bir şekilde. Mesela işte pandeminin ilk zamanları sürekli koşuya çıkanlar, sağlıklı yaşam muhabbetine girenler vardı. Hani ya evde kalmayalım, çok sıkılıyoruz daha, yani daha yeni çıkmış, yani virüs daha yeni gelmiş. Hemen onun muhabbetini yapıyorlardı. Şimdi de hani yasaklar oluyor bilmem ne, insanlar da içeride ister istemez sıkılıyor ve en azından bir yürüyelim diyorlar. Hani çarşıya, pazara çıkalım, market gezelim, etrafı bir dolaşalım diye. %100 de haklılar. Çünkü yapacak herhangi bir şey kalmadı. Yani sadece markete gidiliyor gidilirse. İşe gidenler haricinde tabii ki söylediğim bu. Mecbur insanlar dolaşıyor. Çünkü hani ben her dışarı çıktığımda bir market alışverişi için falan çok ciddi bir kalabalıkla karşılaşıyorum ve bunun da mecburiyetten olduğunun farkındayım. Ama dediğim gibi böyle bir güruh oluşmuş durumda. Yaşlı teyzelerimiz, dayılarımız, dedelerimiz geziyorlar böyle. Pıt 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 kenardan kenardan yürüyor. Hani kar soğuğu olsun olmasın montunu giyiyor. Ama soğukta da maske tam takılıyor. Hani surat üşümesin diye burnu da kapatıyorlar. O açıdan da biraz faydası olduğunu düşünüyorum yani. Ama özellikle yaşlılarda şöyle bir sorun da oluyor. Ya sorun demeyeyim de AVM'lere giden yaşlılarımız vardır. Belki sizin çevrenizde de vardır. Evde doğalgaz yakmamak adına AVM'ye gidip o hani bedava bir şekilde oturabileceğiz bazı yerler var. Oralara oturup <clears throat> Android cihazı olanlar, telefonu olanlar, akıllı telefonu olanlar internete bağlanıyordu. Oradan Facebook'a bağlanıyordu ve gününü geçiriyordu. Mağaza geziyordu teyzeler. O şekilde vakit geçirenler vardı ama şimdi AVM'ler yani oturma yerleri falan kalktı ve sadece alışveriş üzerine, işte AVM'ye girdiğinizde sadece işte 2 saat durabilirsiniz falan tarzı kuralları var. İşte HES koduyla alıyorlar bilmem. Bunlar da artık ortadan kalktı. O yüzden insanlar daha çok açık havada gezmeyi tercih ediyorlar. Tabii ki bu biraz daha sağlıklı. Ama Türk insanının AVM adaptasyonu inanılmaz bir şey. Yani eskiden varmış işte ahi teşkilatı, çarşılar, marşlar bilmem ne. Türklerde varmış yani bu gelenek, işte çarşı gezmek, dolanmak, işte siftahlar bilmem ne, pabucu dama atılmalar tarzı. Ondan dolayı da insanlarımız da çok seviyor böyle şeyler ama ilk AVM'ler çıktığında çok da karşı kalındı yani. Aa, kapalı ortamda işte tüketim çılgınlığı, kapitalizmin oyunu falan filan bilmem ne. Ama ne oldu? Tabii ki de buna da uyum sağlandı. Yani kendi adıma söylüyorum, eskiden sinemaya gitmek, daha sonrasında yemek yemek tarzı bir sosyal aktivitemiz vardı bizim. 30 lirayla gidiyorduk AVM'ye, sinemaya giriyorduk, sonra hamburgerimizi yiyorduk ya da bir çılgınlık yaparsak pizza, lahmacun bir şey yiyorduk ve çıkıyorduk. Hani bu bir sosyal aktiviteye dönüşmüş durumdaydı artık. Ki insanlarda da öyle. Yani diyorlar ki işte bir tişört alayım, ihtiyacım var diye gidiyorlar. ACY2'den başlıyor. Defacto'dan çıkıyor zaten. Hani Hepsini geziyorlar. Aa, şuraya da bakayım. Aa, Madame Coco'ya da bakayım. İşte Bauhaus varsa Bauhaus'u gezeyim. Tekzen'i gezeyim. Aa, bunu da alayım, ihtiyacım vardı falan tarzı şeyler de insanların akıllarına geliyor ve bizim de hani o gezmek, dolaşmak insanlara da iyi geldiğini hissediyorum. Yani iyi hissettiriyor, onu söyleyeyim yani. Seviyorlar da ve şu anda hani pandemi muhabbetine rağmen de hala böyle gezen insanlarımız da var. Hani dokunmayın etmeyin diyorlar ama onlar illa dokunuyor. Saksı çiçeği alacak, dokunuyor, elliyor. İşte orada çatal kaşık şeyleri var, dokunuyor, termosa dokunuyor falan. Yani bazı şeyleri atamıyorsun insanların içinden çıkarıp. Yani hatta şeyler de vardı. AVM'lerde işte bir gün içerisinde 100 liranın üstüne alışveriş yapanlar Audi A4 çekilişine katılabilirler. Hatta işte giriş masasından fişinizle beraber katılabilirsiniz. O giriş masasının önünde sıra olurdu. Millet katılayım da bilmem ne falan diye. Yani AVM'ler hafta sonları falan özellikle inanılmaz kalabalık olurdu. Hani Türk insanının AVM adaptasyonu inanılmaz bir olay. Hele ki soğuklarda, soğuk ve sıcaklarda hani yaz aylarında ve kış aylarında özellikle çok tercih ediliyordu. Bunun amacı da işte ısınmıyordun ya da ısınma gideri ödemiyordun ya da serin bir yerde oturuyordun tarzı. Bunda kullanılıyordu. Buna da adapte oldu bizim milletimiz. Onu söyleyebilirim yani. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.